Herkese merhaba arkadaşlar. Kardeşler T V'ye hepiniz hoş geldiniz. Ben Cici. Bugün zaten arkadaşımın adını hatırlıyorsunuzdur, Nazar. Bugün ikinci videomuzu çekeceğiz. Çok heyecanlıyız. Sizlerle olmak çok güzel. Şimdi arkadaşım Nazar'ı çağıracağız ve size bir şeyler anlatacağız.
Satürnita, Satürnita. Geldim bile.
Hoş geldin Nazar. Kameraya arkanı dönme ama. Yüzünü dön. Aa, kanguru arkadaşımız da geldi. Kangurucuğum sen birazcık dinlen. Yavruna bakman gerekiyor. Seni şurada yatağına koyalım. Evet Nazar. Arkadaşlar bugün Hello, Kano, Nazar, ben ve Sümeyye ve Mustafa ile birlikte Sümeyye ve evet ve Kanguru Emma ile birlikte bir gün Sümeyye'nin küçüklükten kalma bir tane oyuncak treni varmış.
Ben de varım.
Onu birlikte yapacağız. Çok heyecanlıyız. Eğer siz hazırsanız sözü Sümeyye'ye veriyor. Sümeyye'ye ve Mustafa'ya veriyoruz öncelikle. Merhaba arkadaşlar. Ben Sümeyye.
Ben Mustafa.
Bu da kardeşim Mustafa. Bugün benim küçüklükten kalma babamın getirdiği oyuncak trenimi yapacağız.
Biraz.
İki farklı yapılışı varmış. İkisini de sizlere göstereceğiz.
Biraz.
Renkleri ve sayılarına göre istediğinizi yapabilirsiniz. Zaten birbirine benzer oluyor her türlü. İkincisini de göstereceğiz size. Eğer siz hazırsanız pa- Lego parçalarımızı alalım çünkü trenimiz Lego'dan olacak.
Baş.
Evet, parçaların hepsi bu. Birazcık karışık ama olsun. Şimdi ilk parçamız şu.
Ya. Öyle benim yavruma benziyor. E bu değil.
Emmacığım birazcık çekilebilir misin? Bir dakika. Şimdi öncelikle bir vagona ihtiyacımız var. Birinci yapılışını anlatacağım size. Bunu takıyoruz buraya. Sonra şu kırmızı parçayı alıp şuraya koyuyoruz.
Bu.
Bunu da alıp şuraya koyuyoruz. Şimdi bunu bunun üstüne böyle koyuyoruz. Ve lokomotifimiz böyle bitiyor ilk parça olarak.
Sümeyye. Sümeyye.
Efendim çocuklar, Kano.
Şey, Kanguyu Emma bir Lego'yu kaçırmaya gitti.
Sen ondan alır, alabilir misin? Evet, o alırken biz devam edelim. Şimdi ikinci vagonumuz kırmızı vagon. Bunu takacağız. Sonra üstüne kırmızı bir sayımızı koyacağız. Üstüne yeşil bir yazıyor. Aslında sayıları ve sayıları ve renklerini pratik yapmak için harika bir oyuncak. Babama çok teşekkür ediyoruz buradan.
İşte sonra üçü yapacağız. Sarı bir üçümüz var. Sonra yeşil vagona geçiyoruz.
Getirdik bunu. Ay tamam.
Lokomotifimiz de aynı olan. Arkadaşlar bu, bu da bir parçayı unutmuşum. Bunu da üstlerine şapka gibi takıyoruz böyle. Çok güzel gözüksün diye böyle. Şimdi dördüncü böyle parçamız var. Mavi dört yazıyor üstünde. Kendisi yeşil. Sonra bu altıymış. Arkadaşlar beşi koyuyoruz şuraya. Sonra bu da altı. Bunların üstüne de bunun yeşil olanını koyuyoruz. Fark ettiyseniz renk tonlarına göre yapıyoruz bunları. Burada kırmızılar var. Turuncuya koyduk. Burada yeşiller var. Yeşili koyduk. Sonra mavi parçalar geleceği için aynı vagonlar da öyle arkadaşlar. Mavi parçalar gelecek şimdi. O yüzden mavi vagon kullanacağız. Zaten içinden dört tane vagon çıkıyor. Dokuz parçamız nerede bizim? Dokuz parçası. Nazar sen gördün mü?
Ben onu kovalıyorum dokuz parçasını.
Kanguru Emma. Dokuz parçasına ihtiyacımız var.
Ama bu benim yavrumla birlikte yaşayacak.
Kanguru Emma lütfen.
İmdat.
Boş ver oyunu. Hadi ver artık Emma lütfen. Son parçamız o. Hadi ver. Sonra sana veririz onu video bitince. Dokuzumuzu da buraya koyuyoruz. O mor benim en sevdiğim renk biliyorsunuz ki mor. Kardeşimin de turuncu, Kanguru Emma da turuncu kendisi. Arkadaşlar birinci trenimiz böyle oldu.
Turuncu.
Evet Kanguru Emma'cığım seni birazcık kenara alalım. Tamam şimdi sen yatağına git yavrunu uyut. Evet trenimiz böyle oldu. Şimdi ikinci yapılışına geçiyoruz. Arkadaşlar bugün çok eğlenceli bir içerik paylaştığımızı düşünüyorum. İkinci şey olarak bunu birazcık öne getiriyoruz.
Şunu ben komple kopartabilirim.
Sonra bunu biri buraya koyuyoruz. İkiyi buraya, üçü buraya. Kango hayır, şımarıklık yok. Bizim stüdyomuzda şımarıklığa yer verilmez. Ama bu birazcık renklere göre olmuyor işte. O sorun ama olsun. Mustafa, on parçasını ver.
Ne?
Kutunun içinde.
On parçası.
Evet arkadaşlar. Şimdi burada bu şey için özel bir parçamız var. Onu alıp geliyorum. Sizden iki saniye rica edeceğiz. Hemen ışıklı zaten. Evet, çok kolay oldu. En üstlerdeydi. Evet. Bu da buraya gelecek. Normalde buna yer olmuyor böyle yapmadığımızda. Ama benim ama benim bildiğim bu böyle değil.
Ben bunu...
Şöyleydi bu da.
Evet.
Yavrularımı ben alabilir miyim?
Yavrular sende zaten kanguru. Bu buraya.
Daha çok yavrularıma görüşürüz.
Bu buraya. Bu buraya oluyor. Al kanguru ama bu senin olsun. Evet, bu da böyle oluyor arkadaşlar. Şimdi trenimiz sürmeye hazır. Lokomotifimiz bitti. Ay, yani lokomotif trenimiz böyle bitti.
<laughs>